Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Neredeyse her dinde mutlaka bir cennet cehennem tasviri bulunuyor. Bizim cehennemimiz sıcak ve ateş olan bir yer iken Danimarka'nın kuzeyinde yaşayan bir topluluğa göre cehennem soğuk ve buzlarla kaplı bir yer. Bu videoda dinlere göre cennetlerin nasıl olduğunu anlatacağım. Bu dine göre cehenneme sadece lanetli kişiler gönderilir. Cehennem soğuk ya da sıcak olur. Buradaki ruhlar azap çekmektedirler. Ayrıca ceza sonsuz değildir. Cennete verdikleri isim olan mutluluk ülkesi, burada acı ve keder gibi dünyevi olumsuzluklar yoktur. Üstelik anne baba oğul gibi kavramlar da yoktur. Bu dinde mutluluk ülkesi dünyadan çok farklı bir yer olarak tanımlanmaktadır. Hinduizm, Hindistan'da en yaygın olan batıl bir dindir. Brahmanizmin sayısız tanrıları vardır. Ama en önemlileri birkaç tanedir. Hinduizm'de farklı temel inançlar bulunuyor. Birincisi, ruhun bir bedenden bir başka bedene geçmesi inanışıdır. Hinduizme göre varlıkların ruhları öldükten sonra başka bir varlığa, bedenine dönebilir. Ölüm sonrası sonsuzluk inancının hakim olduğu inanç sistemlerinden birisidir. Hinduizm inancında ölen kişinin ateşten bir çemberden geçeceğine ve çemberden geçen kişinin günahkar ise yanarak alt dünyaya gideceğine inanılmaktadır. Eğer günahkar olmayan biri ise bu çemberden geçtikten sonra karşısına iki yol çıkmaktadır. Bu yollardan birisi Brahma'ya çıkan yoldur. Diğeri ise Nandana'ya çıkar. Nandana, iyi insanların dünyadaki iyiliklerinin karşılıklarını alana kadar kaldıkları yerdir. Tevrat'ta açık seçik bir cennet kavramı yer almıyor. Yahudiliğin ilk dönemlerinde iyi ya da kötü bütün insanların öldükten sonra Şeol adı verilen yere gidileceklerine inanılıyordu. Ahiret hayatının yeterince belirgin olmaması bazı din adamlarının Yahudilikte ahiret inancının olmadığı yönünde düşüncelere götürmüştür. Kutsal kitap olan İncil'de cennet yani paradeisus kelimesi sadece üç defa değinilmektedir. Hazreti İsa'nın öldükten sonra ruhların gideceği yer olarak cennet kelimesi kullanılmıştır. Ayrıca kıyametten sonra başlayacak olan cennet hayatında Hazreti İsa'nın insanları yargılayacağına inanılmaktadır. Ruhani gök olarak nitelenen cennet, insanoğlunun bir tanrı ile karşılaşacağı Kutsal bir ülke olarak tasarlanıyor. Burada yalnızca iyi kişilerin ruhları yaşayabilir. Kimi Hristiyan inancına göre ise cennet ruhani gökten bir kat daha aşağıdadır. Ve burada yaşayan insanların Tanrı ile karşılaşmaları söz konusu değildir. Ayrıca cennete girenlerin vücutları genç ve dinç olacağına, yaşlılık olmayacağına inanılmaktadır. Her Müslümanın hayali cennete gitmektir. Cennet, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulun kalbinden geçmeyen nimetlerle donatıldığından bahsedilir. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimizde cennetin nasıl bir yer olduğuna dair bilgiler görebiliyoruz. Cennet, genişliği göklerle yer kadar olan, yakıcı sıcağının da, dondurucu soğuğunun da görülmeyeceği bir yer. Temiz su, tadı kaçmayan süt ve süzme bal ırmaklarının yer aldığı cennette suyun zencefille kokulandırılmış tatlı su pınarı ve mis koku bırakan bir içecek de bulunmaktadır. Cennette türlü meyveler, hurma ağaçları, bağlar, salkımları sarkmış muz ağaçları, çeşit çeşit kuşlar bulunur. Orada sürekli bahar havası vardır. Her geçirilen günün, yeryüzünde geçirilen bir günün karşılığıdır. Şimdi ise hep birlikte evrendeki dinlerin yayılış simülasyonunu izleyeceğiz.